Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tarık Bektaş. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda size yeni yavru güvercin salmamı, kafesimi göstereceğim. Şimdi yavru da içinde. Evet, burada yeni kafesim. Şöyle ilk etrafını çekeyim. Böyle delikleri var, yavru da içinde kaşınıyor zaten. Şurada bir yem kabı koydum. Arkası da yine aynı şekilde böyle şu yanı falan. Şimdi bunun içini açayım. Şöyle açılıyor. Şurayı şuranı açıyoruz. Şurayı. Ondan sonra şöyle şöyle açıyoruz. Şu an açıldı arkadaşlar, gördüğünüz direkt. <clears throat> Eski kağıtları koydum içine. Şu de, gördüğünüz delikler arkadaşlar. Şu delikler arkadaşlar. Buradan şu demiri giriyor. Sonra kilitleyebiliyoruz öyle. İçi de böyle yavru kuşumuz burada. Orada yem kabı. Bu aralar yavru kuşumuz birazcık zayıfladı. Yem yemiyor. Zar zor ağzına ben atıyorum birazcık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu dışarı çıkartalım. Şu böyle. Yavru kuşumuzu koyduk. Şöyle. Yine bundan yeni büyüyecek yer olarak vereceğim. Burada buğday var az bir şey. Burada ilaç suyu var. Buralar birazcık kırılmıştı, o yüzden veriyorum. İçine bir tane buğday kaçmış. Arkadaşlar bir haftada video gelmiyordu ama en kısa zamanda diğer kuşları göstereceğim. Uçum videoları falan gelecek. Yavru beyazımızı uçurmaya başladık. Büyük beyazı, anne kuyruk mavi falan atıyoruz işte beraber. Normalde uçum videosu falan çekecektim. Havalar bir soğuyor, bir ısınıyor. Şu an bayağı bir yağmur yağıyor dışarıda. Şimdi içini birazcık daha netten çekelim. Şöyle burada yemim var. Güzel ya. Yavru kuşumuz acıkmış. Şöyle elime yem alayım birazcık. Tekirli de alamıyorum ki. Yemleri döktük biraz. Gel. Gel. Gördüğünüz gibi yemiyor. Ağzına vuruyor, geri bırakıyor. Şu şurada kalsın şöyle. Şimdi arkadaşlar eski kümesini göstereceğim.
Burada da burada eski kümesi var. Kutusu yani. İçini böyle temizlemedim. Yani bayağı bir büyük değişim olmuş. Şöyle. Bunun da üstünü şöyle kapatıyordum. Göstereyim onu da. Böyle teli koyuyordum. Şimdi koymayacağım. Ağırlık yapar, düşebilir. Ben şimdi arkadaşlar yavruya nasıl nasıl yem veriyor, veriyorum onu söyleyeceğim. Ağzının gagasını açıyorum. Birer birer yavaş yavaş koymaya çalışıyorum. Böyle. Paçalarını ben kestim arkadaşlar. Bayağı bir uzundu. Arkadaşlar bu arada demeyi unuttum. Yeni bir tane kuş getirdim. Sabuni. Onun da en kısa zamanda videosu gelecek. O birazcık kırgın şu an ya. Gel buraya, gitme oralara. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu size yeni salmamı göstermek için çekmiştim. İnşallah beğenmişsinizdir siz de. Ben beğendim şahsen. Arkadaşlar videomuzu şimdi burada kapatalım. Herkese iyi günler. Son bir kere de şu ikisini yan yana koyalım, karşılaştıralım. Şunu içeri koyayım. Arkadaşlar şeyi kapatmayı unuttum. Kapısını kapatalım, size görün. Şunu şöyle arkadaşlar eşitliyoruz. Arkadaşlar ya böyle kapatıyorum. Şuradan da şu demiri ittiriyorum. Kilitleniyor sonradan. Şimdi açalım. Şöyle. Şu an yerde oturuyorum. Bacaklarım ağrıdı. Şöyle. Eski kümes versus yeni kümes. Videoları beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.